Mühürsüz teslim edilen torba seçime ile karıştırıldığı iddialarına neden oldu. Pınarbaşı'nda seçmen alınan kararla yeniden sandık başına gidecek. Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde kesin olmayan seçim sonuçlarına göre C H P'li aday Deniz Yağan beş bin seksen iki, M H P'li Mendu Uzunoğlu ise dört bin yedi yüz elli sekiz oy aldı. Oy sayım işleminden sonra torbanın mühürsüz teslim edilmesi tartışmalara neden oldu. Seçime ile karıştırılmış olabileceği şüphesiyle M H P itirazda bulundu. İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı mühürsüz torba teslimi nedeniyle Pınarbaşı Belediye Başkanlığı ve İlçe Belediye Meclis Üyeliği seçimlerinin iptaline karar verdi. Seçimin iki Haziran iki bin yirmi dört Pazar günü yenilenmesi kararlaştırıldı. Edirne'de ise otuz bir Mart günü temizlik görevlisinin sayılmayan muhtarlık oy pusulalarını çöpe atması seçimlerin yenilenmesine neden oldu. Merkeze bağlı Umurbey Mahallesi'nde oy kullanacak olanlar için Selimiye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde altı sandık kuruldu. Oy kullanma işlemlerinin ardından başlayan sayımda ise kriz yaşandı.
Diğer arkadaşlara teyit edelim.
Son sandıkta sayılmak üzere masanın kenarına bırakılan muhtarlık oy pusulaları temizlik görevlisi tarafından çöpe atıldı. Tutanak tutulmasının ardından ilçe seçim kuruluna itirazda bulunuldu. Yapılan değerlendirme sonucunda Umurbey Mahallesi için muhtarlık seçiminin iki Haziran'da yenilenmesine karar verildi. Seçim gününe kadar mevcut muhtar görevine devam edecek.